Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın ee, bahar gelmeden yaz geldi arkadaşlar. O kadar sıcak ki hava müthiş sıcaklar uğraştı. Benim bitkilerim büyümeye başladılar. Arkadaşlar ben e, bu saksılarımda bazı hani aktarmalar yapmıştım. Küçük bebekleri olsun, şeyleri olsun. İnanın bir kuş geldi, kuşlar da dalmış. Yani hepsini dağıtmışlar, çıkarmışlar. Ondan sonra bir görseniz her yer topraktı. Ondan sonra bebeklerim yeniden dikmek zorunda kaldım falan böyle. Şu güzelliklere bakın. Benim ilk sefer uğraştırdı açıkçası. E, dün suladım ben bunları arkadaşlar. Bakın bebeklerinde halen daha suları var. Mama bebişin ay taşı. Bakın pembişliklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Pembiş pembiş. Şu da bebek patlatmış. Hızla büyümeye geçtiler artık. Bakın bu da pembe, bu da özel türlerden. Şu kızım. Artık havalarda ısınınca büyüyorlar. Bas Metallica Pearl. Yaprakları biraz daha sivri. Şunları falan hep dağıtmışlar. Opalinalarımın bebekleri. Tek tek tutmuştum arkadaşlar. Hepsini bakın çıkartmışlar. Ben onları ekiyorum. Onlar geliyorlar, tekrar çıkartıyorlar. Hiç dadanmamıştı şimdiye kadar ama hep şimdi e, yeni yeni şey yaptılar. E, toprak da kuru ve sıcak olunca galiba bir eşelendiler falan böyle. Bakın e, bunun da her yeri artık bebekli. Şunlar Olivia. Şu paradoks. Şunlar Olivia. Şu Dark Ice.
Şöyle göstereyim. Kıştan sağ salim çıkanlar. <clears throat> Bunlar falan diktim. Diktikten hemen sonra hepsini geri çıkardılar. Belki de yere attılar. Bunları da göremedim. Ama işte yapacak bir şey yok. Kargolarım var hazırlamam gereken. E, çoğunuza e, cevap geç gidiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama e, hepsini tek tek sıraya alıyorum tabi. Merak etmeyin. Bakın buradaki bebekler de büyüyor. Arkadaşlar başlangıç seti soruyorsunuz. Başlangıç seti yüz elli ve iki yüz T L. Gardırops'tan gönderiyorum. Bilginiz olsun. Gardırops'tan yetmiş beş T L'den başlıyor. Kargonun büyüklüğüne göre değişiyor. Artık renkler de açılmaya başladı. Pink Donna. Vefalı kızım. Pink Rose. Şu kasamda var. Mendoza'm var. Arkadaşlar. Bakın burada da anaç kasam. Kızlarım kocaman kocaman oldular. Minibel. Şu özel türlerden. Asıl şu şölene gelin. Evet. Ne şöleni? Bangkoklu. Artık hızla kollarını atıyorlar, büyüyorlar arkadaşlar. E, bunun devamını sağlamak için, yani e, çiçeğe kalkmaması için şuradaki büyüyen bebekleri kırıyorsunuz. Yeniden dikiyorsunuz. Devir daim sağlıyor arkadaşlar. Yani o kökleninceye kadar bir ay falan geçiyor. Ondan sonra bir dahaki seneye Bangkoklularınız kaybolmamış oluyor.
Şöyle bakın, şu kızım da çok güzel. Şavyana. Şunun çiçeklerini gösterecektim size. Böyle top top üstü doluydu. Ama geçtiler artık arkadaşlar. Ama çok güzel çiçekleri var değil mi? Rasula. Şurada da bakın pıtır pıtır siboldiler çıkıyor. Şu Mendoza. Bakın arkadaşlar, Mendoza. Artık bütün bitkiler uyanmaya başladılar. Baharla birlikte. Şunu biliyorsunuz. Seradakilerin birazını da çıkardım. Onlar da dışarıda, biraz içeride. Çok şükür. İşte bakın, bunun geçmedi tam. Top top ne kadar güzel çiçeği var ya. İki tane açmış. O kadar güzel gözüküyor ki. Mükemmel. Bakın bir tane de burada çıkmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle deşeleyip atsın. Belki yere, yere de düştü, bilmiyorum oralarda. İnip bakmadım. Ama yapacak bir şey yok. Şunlar pikruz olsa gerek. Allah'ım çok güzelsiniz. Hepsi de çok güzelleşecekler arkadaşlar. Muhteşem olacak. Şu yapraktan yetişme e, şey ne süper bu. Şunlar trompetti arkadaşlar. Bütün e, büyük en büyük anacımı kış girmeden kaybetmiştim. Onun yavrularıydı. Bunlar kristat. Bunları büyütüyorum. Bunlardan artık e, üretim yapacağım. Çok güzel oldular. Bebeklerim benim. Bakın Loricina. Loricina'nın böyle pembiş pembiş oluyor. Sivri yaprakları gül gibi. Kubik frost. Onun da dibi. Şöyle bebekli. Burada da anaç bir süper balon var. Bu soğuktan etkilenmişti. Anca toparlıyor göbekten bakın. Maşallah kızlarıma. Şu kamp ateşi, verigata kamp ateşi. Arkadaşlar şu piknus, domuz burnu diyorlar buna. Piknus. Şu metalika, bu da dayanıklı çıktı. Bunun uç yaprakları yanık ama şimdi almıyorum. İleride alacağım. Ve şurada bir kızım kaybolmuş. Sulandı. Bu da çok güzel bir kız.
Şurada Lovely Rose'um var bakın. Yapraktan büyüme. Şu kızım da artık bebeklemiş öyle. Bakın bebekleri büyük büyük, şurada görebiliyor musun? Buraya gelelim. Burada rezilerim var. Renklere bakın. Dusty Rose'um var. İki tane anaç artık büyütüyorum. Ganzo. Şunlar neydi? Harry Watson. Şunlar Host Pink. Ne? Da bir şey yazmışım ama unutmuşum. <clears throat> Pet. Bilmiyorum. Şey, e, unuttum adını. Siyah olan tombik türlerden. Bunun serası, seradaki çok güzel olmuş arkadaşlar. Şu. Hepsi de mükemmel olmuşlar. Şu kızcağım. Bunu satışta dedim. Bu büyük olunca parası şey geliyor galiba sizlere. Bu da çok büyük bir bitki. Şöyle bakın. Kellesini almıştım ben bunu. Şöyle göstereyim. Hepsi de mükemmel mükemmel oldular arkadaşlar. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız? Bunu çok isteyen oldu benden, sattı ama satmadım. Anaç olsun diye. Ee, bebekleri olunca inşallah bundan da gönderim yapacağım. Bunu çok seviyorum ben. Böyle kenarları kırmızı yeşilin içinde. Çok güzel. Çok güzel bir renk. Bunlar biliyorsunuz benim alacalı olan kromalar. Alacalı bunlar. Marromlara bakın renklere ya. Marromun rengi hiç değişmiyor arkadaşlar. Şu kızım da büyüdü. Bu çok güzel oldu. Burada var küçük kızçelerim. Şimdi bu neydi ya? Unutmuyorum. Özel türlerden. Bunu da suladım, kendine gelecektir. Biraz mayışmış. Ay çok güzel oldu, uyandı. Buradaki kızçelerim. Bakın. Benim tatlı fıstıklarım bunlar. Bunları kuş yemiş, soğuk yakmıştı. Bakın orta göbeklerinden artık büyümeye başladılar. Şu da Grapton'un değişik türlerinden.
Ve burada da büyüyen türlerimiz var. Evet arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.